Ben burayı çok seviyorum. Sanki burası benim annem gibi, burası benim evim. Ben şimdi kendime cep telefon aldım. Evde kendi paramı biriktiriyorum. Başka bir ülkeye gideceğim çünkü. Yurt dışına gideceğim.
4 yıldır Dilara bizimle. İlk geldiği güne nazaran şimdiye kıyaslayacak olursak eğer çok çok uzun yollar kat ettik. Bir kere Dilara'nın daha iletişim anlamında gücü gelişti.